Kimya Anne YouTube kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün e, organik kimyaya giriş yapacağız. Organik ve anorganik bileşiklerden bahsedeceğiz. Ama onun öncesinde arkadaşlar vitalizm. Bakın organik sözcüğünü ilk olarak Berzelius kullanmıştır. Ve Berzelius e, organik maddelerin sadece canlı organizmalardan sentezleneceğini düşünmüştür. Ve bu durumu da yaşam gücü yani vitalizm olarak ne yapmıştır arkadaşlar? Açıklamıştır. Daha sonra Wöhler ise bakın amonyum siyanatı ısıtarak üreyi elde etmiştir. Bu da bize neyi göstermiştir, yani ispatlamıştır. Demek ki anorganik bileşiklerden de organik bileşik elde edilebileceğini bize kim kanıtlamıştır arkadaşlar? Wöhler kanıtlamıştır ve onu da ne yapmıştır? Bu tepkimeyle bizlere göstermiştir. Evet, şimdi biraz organik bileşikler ve anorganik bileşiklerden bahsedelim. Şimdi organik kimya neydi arkadaşlar? Karbon kimyasıydı değil mi? Yani yapısında karbon ve hidrojen olan bileşiklere organik bileşikler diyeceğiz. Tabii ki karbon ve hidrojen temel elementtir. Bunların yanında oksijen, azot, kükürt gibi atomlar da ne yapabilir? Bulunabilir. Fakat bir istisnamız var arkadaşlar. Nedir? Yapısında karbon olan her maddede organik madde değildir. Bakalım bir hangi istisnalarımız var? Mesela karbon monoksit. Bakın yapısında karbon olmasına rağmen e, organik madde değildir. Yine karbondioksit, karbondisülfür, hidrojen siyanür, karbonik asit, potasyum karbonat, sodyum bikarbonat ve alüminyum karbür. Bakın bunların yapısında arkadaşlar e, karbon olmasına rağmen organik bileşik değildir. Bunları da bilmekte nedir? Fayda var. Şimdi anorganik bileşiklere gelelim arkadaşlar. Anorganik bileşikler asitler, bakın bazlar, tuzlar ve oksitler anorganik bileşik sınıfına girer. Yani bildiğimiz asitler mesela H C L, mesela H N O üç, bakın mesela H iki S O dört. Bakın bunlar anorganik bileşik sınıfına girer. Yine bildiğimiz bazlar, sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, amonyak, bunlara ne yapılabilir? Örnek verilebilir. Tuzlar arkadaşlar, bakın sodyum klorür, işte potasyum klorür nedir? Veya e, magnezyum bromür. Bakın bunlar da bildiğimiz tuzlar. Yani genellikle bakın zaten metal varsa arkadaşlar, e, tabi bu metal değil ama amonyak e, bazdır. Genellikle metal varsa da nedir zaten? Anorganik bileşik sınıfına girer. Yine oksitlerden bahsedebiliriz. İşte alüminyum oksit gibi oksitler de arkadaşlar anorganik bileşik sınıfına girer. Ama asitleri anorganik bileşik olduğunu söylemiştik ama organik asitlerimiz de var bizim. O zaman organik asit olduğu zaman organik bileşik sınıfına girecek. Peki nedir organik asit arkadaşlar? Örnek verelim. Bakın şu grup varsa, bakın C O O H grubu varsa Karboksilik asittir ya da karboksilli asittir. Bakın bunlar organik sınıfına girer. Veya işte H C O O H, bakın şu grup varsa e, organik e, asittir. Yine şu grup varsa da bakın organik bazdır arkadaşlar. Organik tuzlara örnek verelim. Bakın bu da bir organik tuzdur. E, bunlara da ne yapabiliriz? Organik sınıfına alacaksınız. Evet, bu şekilde organik ve anorganik bileşikleri özetlemiş olduk. Şimdi biraz da bunların genel özelliklerinden bahsedelim arkadaşlar. Organik bileşiklerin ve anorganik bileşiklerin genel özellikleri. Şimdi organik bileşiklerin ana kaynağı petrol, doğalgaz ve kömürdür. Anorganik bileşiklerin ana kaynağı ise arkadaşlar minerallerdir. Bakın organik bileşikler genellikle kovalent yapılıdırlar. Anorganik bileşikler genellikle iyonik yapılıdırlar. E, kovalent oldukları için bunların erime ve kaynama noktaları düşüktür. Anorganik bileşiklerin erime ve kaynama noktaları ise arkadaşlar yüksektir. Bakın tepkimeleri yavaştır. Şimdi arkadaşlar organik bileşikler genellikle büyük moleküllü e, bileşiklerdir. Büyük moleküllü oldukları için organik bileşiklerin tepkimeleri yavaştır. Fakat e, anorganik bileşiklerin tepkimeleri ise hızlıdır. E, organik bileşiklerin arkadaşlar kendilerine has kokuları vardır. Mesela bakın aseton. Hepimiz günlük yaşantımızda bunu biliriz. Nasıl bir kokusu vardır? Çok keskin bir kokusu vardır. Veya bakın naftalin. Bunlar organik bileşiktir arkadaşlar. Bunların çok keskin bir kokuları vardır. E, anorganik bileşiklerin genellikle e, kokusuzdur. Çoğu kokusuzdur. Bakın genellikle suda çözünmezler. Çünkü arkadaşlar e, organik bileşikler genellikle apolar moleküllerdir. E, su polardı. Polar poların içinde çözünüyordu. Apolar moleküller polar moleküller de çözülmüyordu. Bunları anlatmıştık. Evet, o zaman e, organik bileşikler için suda çözünmezler. Anorganik bileşikler için ise genellikle suda çözünürler diyebiliriz. Evet, karbonun bağ yapma kapasitesi fazla olduğu için arkadaşlar milyonlarca organik bileşik vardır. Bakın karbon altı değil mi? ikiye dörtten. Değerlik elektron sayısı dört olduğu için arkadaşlar karbon dört bağ yapar. İşte bundan dolayı da e, organik bileşiklerin sayısı anorganik bileşiklerin sayısına göre daha fazladır. Yani anorganik bileşiklerin sayısı azdır, organik bileşiklerin sayısı fazladır diyebiliriz. Bakın yanıcıdırlar organik bileşikler. Arkadaşlar organik bileşikler yandığı zaman, bakın organik bileşikler yandığı zaman, oksijenle yandığı zaman arkadaşlar neyi oluştururlar? Karbondioksit ve suyu açığa çıkarırlar. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Ee, anorganik bileşikler ise arkadaşlar genellikle yanıcı değildir. Evet, bunlar da organik bileşikler ve anorganik bileşiklerin genel özellikleri. Bunları da söyledikten sonra arkadaşlar birkaç örnek yapalım.
Konuyu özetleyen birkaç örnek yapalım. Aşağıdaki maddeleri organik ve inorganik olarak sınıflandırınız. Şimdi bakalım hemen arkadaşlar. Bakın bu alkoldür. Karbon, hidrojen, O H yapısında bu maddeler olduğu için bir organik bir bileşiktir. Bakın tuzdur. Tuzlar anorganik sınıfına girer. Bakın asittir. Asitler anorganik sınıfına girer. Karboksilli asittir. Yani organik asittir arkadaşlar. Organik kimyaya girer. Kalsiyum karbonat tuzdur. İnorganik sınıfına girer. Asittir. İnorganik sınıfına girer. Bakın bu C C L dört karbon tetraklorür yine organik sınıfına girer. Hidrokarbondur arkadaşlar. Bunları anlatacağım. Yapısında sadece karbon ve hidrojen bulunan bileşikler hidrokarbon sınıfına girer. Ve bunlar da arkadaşlar organik bileşiktir. Karbondioksit neydi arkadaşlar? İstisnaydı. E, yapısında karbon olmasına rağmen inorganik sınıfına giren bir maddeydi. Karbondioksit, karbon monoksit, yine içerisinde karbonat kökü bulunan e, bileşikler inorganik sınıfına girer diyoruz. Evet, devam edelim. Bir örneğimiz daha var. Organik bileşikler ile ilgili hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar organik bileşiklerin ve inorganik bileşiklerin özelliklerini sizlere anlatmıştım. Organik bileşiklerin ana kaynağı petrol, doğalgaz ve kömürdür. Doğru mu? Doğru. Anorganik bileşikler ise neydi arkadaşlar? Kaynağı minerallerdi. Tepkimeleri oldukça hızlıdır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söylemiştim. Organik bileşikler genellikle büyük moleküllü bileşiklerdi. Bakın mesela bunun gibi. Büyük moleküllü bileşikler oldukları için bunların tepkimeleri için yavaştır demiştik. O yüzden cevabımız B şıkkı. Kovalent yapılı olduklarını söylemiştik. Bundan dolayı erime ve kaynama noktalarının düşük olduğunu söylemiştik. Yanıcıdırlar ve yandıkları zaman karbondioksit ve su oluşturduğunu söylemiştik arkadaşlar. Ve çoğunun kendilerine has kokularının olduğunu belirtmiştik. O zaman cevabımız nedir? B şıkkıdır diyoruz. Evet, bir örneğimiz daha var. Buna da bakalım. Bakın amonyum siyanat üreye dönüşüyor. Bu tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bu tepkime neydi arkadaşlar? Wöhler'in yaptığı bir tepkime değil miydi? Bakın Wöhler ne yapmıştı? Amonyum siyanatı ısıtıp üreyi elde etmişti. Yani anorganik bir bileşik olan amonyum siyanatı kullanarak organik bir bileşik olan e, üreyi elde etmişti ve bize e, organik bileşiklerin sadece canlı organizmalardan e, elde edilemeyeceğinin tezini çürütmüştü. Evet, o zaman üre organik bir bileşiktir, doğru mu? Evet. Amonyum siyanat organik bir bileşiktir. Yanlış arkadaşlar. Amonyum siyanat anorganik bir bileşiktir. Ve yine Wöhler çalışmasında anorganik bir bileşikten organik bir bileşik elde etmiştir. Evet, bunları sizlere anlatmıştım arkadaşlar. O zaman cevabım nedir? bir ve üçtür diyoruz. Evet arkadaşlar, organik kimyanın birinci videosunu çektim. Kimya Anne YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın organik kimyanın diğer videolarıyla devam edeceğim. Görüşmek üzere.